Biri küçük kamyonları çok sinirlendirmiş. Kim ki bu? Bu kepçe buralarda yabancı herhalde. Yoksa küçük kamyonlara kafa tutulmayacağını bilmesi lazım. Vay canına, çok güçlü ve çok kızgın. Bakalım küçük kamyonlar yenebilecek mi? Küçük kamyonlarla adeta dalga geçiyor. Küçük kamyonları çok sinirlendirdi ama küçük kamyonlar ne yaptı? Gitti abilerine haber verdi. Oo, çöp kamyonu, çekici, özel harekat aracı. Bakalım şimdi o greyder ne yapacak? Bakalım o kepçe şimdi ne yapacak? Evet kepçe. Evet kepçe. Abilerimize haber verdik. Bakalım şimdi sen ne yapacaksın? Oo, bak. Getire getire bunları mı getirdin? Ne yaptın? Küçük iş arkadaşlarını mı getirdin? Aa, küçük bir çöp kamyonu, bir kepçe, bir mikser. Bunun ne olduğu da belli değil. Ne yapabilirsin ki sen bize? Hadi bakalım göreceğiz şimdi.
Demek siz bizim kardeşliklerimizi kafa tuttunuz ha? Siz burada yabancı mısınız? Arkadaş olmak varken neden kavga ediyorsunuz? Şimdi göreceksiniz. Al sana. Al sana. Al sana.
Artık bizimle uğraşmaz. Çünkü bizim abilerimizin olduğunu gördüler. Biz kazandık.